Okan Üniversitesi Gastronomi Bölümü ve Bonfilet İşbirliği için hazırladığımız et tariflerinden birisini de bugün ben yapacağım. İsmim Elif Edes Tapan, Okan Üniversitesi'nde Gastronomi Bölümünde eğitim görevlisiyim. Sizin için bugün biraz değişik bir tarif tasarladım. Bonfilet'in kuzu kuşbaşıyla bir tart yapacağım. Yani biraz böyle farklı lezzetleri bir araya getireceğimiz bir tart olacak bu. İlk önce bir tart hamurumuz var. Tart hamurunu biraz un serptiğimiz tezgahta açıyoruz. Bu çok kolay bir hamurdur. Hamuru açıyoruz ve yağladığımız altı çıkan bir tart kalıbına tercihen koyuyoruz. Altı çıkan tart kalıbı kullanmamızın sebebi piştikten sonra daha kolay çıkartabilmemiz için. Ve gördüğünüz gibi çok kolay açılan harika bir hamur bu. Tereyağı, un, az su ve kabartma tozuyla yapıyoruz. Şimdi ben bugün tartımızı kuzu kuşbaşı haricinde karamelize soğanla birleştireceğim. Ama siz kavurduğunuz bonfilet kuzu kuşbaşıları başka sebzelerle karıştırarak da bu tartı deneyebilirsiniz. Bu hamur öyle kiş hamuru gibi çeken bir hamur değil. Fazla bekletmemize gerek yok. Dolayısıyla kenarını hafifçe içeri doğru iterek sıfırlıyoruz. Hamuru daha önceden pişirmeyeceğiz. Yani iç malzemesiyle birlikte pişecek. Sıra geldi bonfilet kuzu kuşbaşıyı pişirmeye. Bunu biraz tereyağla kavuracağım. Ve eritim tereyağın içerisinde etlerimizi soteliyoruz. Karabiber ve kekiği öncesinde koyduk. Tuzu biraz daha sonra koyacağım. Tam pişmesi şart değil. Çünkü neticede tartın içinde de fırında pişecekler. Ama iyice renk almasını istiyoruz. Evet, bu noktada tuzunu da koyuyorum. Tuz çok fazla da koymuyoruz çünkü harcında da tuz olacak krema kısmında. Etlerimiz pişti. Artık tartın yapımına geçebiliriz. Şimdi sıra geldi tartımızı hazırlamaya. 2020 yeme içme trendlerinde füzyon mutfaklar yine ön planda diyeyim. Füzyon derken mesela Tayland'dan bir tarifle Türk tarifini karıştırarak yepyeni bir şey çıkarmak gibi. Bugün biz de biraz öyle bir şey yapıyoruz. Karamelize soğanla bizim mutfağımızın vazgeçilmezi kuzu etini karıştırıyoruz. Ve bunu bir kiş hazırlarken kullanılan kiş harcıyla karıştıracağız. Yani krema, yumurta ve peynirden oluşan bir karışım bu. Bu tartı beşamel sosla da yapabilirsiniz. Ama benim tercihim bugün kremayla yapmak oluyor. Bakalım bu füzyon tartı siz denediğiniz zaman nasıl bulacaksınız?
Kuzu etiyle soğan zaten birbirine çok güzel yakışan bir ikilidir. Hepsini aynı zamanda koyarak çırpacağım. Tuzunu biberini de koyacağım. Kullanacağınız sebzelere göre eğer soğan yerine başka bir şey kullanacaksanız farklı baharatlar da eklemek isteyebilirsiniz. Arzu ediyorsanız pul biber eklenebilir. Ve içi hazır. Şimdi gelelim tartın tam olarak yapımına. Şimdi soğanları çok az tereyağla kendi şekeriyle karamelize olana kadar pişirdik. Yani ekstra bir şeker koymadık. Çok güzel kokuyor. Rengi de, tadı da, kokusu da harika. Bunu tartın altına güzelce yayıyoruz. Karamelize soğanımızı koyduk. Üzerine bonfilet kuzu kuşbaşımızı pişirmiştik. Az kekik, az tuz ve karabiberle ve biraz tereyağla. Bunları da koyuyoruz. Bu şekilde iyice dağıtıyoruz içerisine. Yani yanında güzel bir domatesli falan salatayla kendi başına bir yemek olabilir. Geç bir kahvaltı için güzel bir tart olabilir. Peynir sevmiyorsanız peynirsiz yapabilirsiniz. Bu durumda krema ve yumurtayı biraz arttırmanız gerekebilir. Çünkü boşluk kalacaktır içinde. Ve baharatlı kuzu etli tartımız fırına gitmeye hazır. 180 derecede 30-35 dakika kadar pişireceğiz. Ve daha sonra üzerine taze sarımsaklı maydanozlu bir karışımla süsleyerek servis etmeye hazır olacak. Baharatlı kuzu etli ve karamelize soğanlı tartımız işte hazır. Bunun üzerine bizim yaptığımız mevsim dolayısıyla çok güzel taze sarımsaklar var. Taze sarımsakları bu şekilde kesip kızarttık. Üzerine biraz taze sarımsakları koyuyorum. Biraz kızarmış maydanoz. Renk olarak gördüğünüz gibi şahane bir dokunuş oluyor ve tabii ki lezzet olarak da bunların hepsi kuzu etiyle uyumlu lezzetler. Taze kekik ve biberiye de koyduk üzerine. Adeta baharın bütün kokuları tartımızın üzerine serildi. Ve en sonda biraz pul biberle, artık ne kadar acı seviyorsanız pul biberi o kadar çok koyabilirsiniz. İşte kuzu etli tartımız yemeğe hazır.